Cemile öldürüldüğünde de maalesef hamileymiş.
Onu da duymuştuk, onu da duymuştuk.
Korkunç yani. Canlı yayında Ayşegül hazır mı arkadaşlar? Biz sizin hatırlamadığın evinize gideceğiz şimdi, köydeki evinize. Bayağı değişmiş yani. Bayağı sizin, sen hiç evini tanımadın ama orası sizin eviniz.
Ev değişmiş ama bilmiyorum.
E tabii canım, yıllar geçmiş. Gayet normal yani. İşte Cemile'nin ölüme gittiği evde şu anda Ayşegül. Ayşegül, o günü bize bir anlatır mısın e, lütfen?
Bu ev boş. Değil mi?
Bekleyin hanımlar. Evet. Ayşegül duyuyor mu? Ayşegül, ses gitti arkadaşlar galiba.
Geliyor, geliyor Didem Hanım sesiniz.
Yayındayız şu anda. Evet.
Ee, Didem Hanım, şu anki bulunduğumuz ev Naciye Hanım ve Hamit Bey'in oturduğu o dönemki evlerindeyiz. Şu an benim bulunduğum bölge o dönem hayvanlarını kattığı ahır olarak geçiyormuş. Fakat yeni ev sahibi burayı bayağı bir tadilata e, sokmuş. Hemen kameraman arkadaşım Ergün Aydoğan'ın e, gösterdiği o duvarlar e, Naciye Hanımların o dönem oturduğu evin salonuymuş Didem Hanım. Şu an size arka tarafta bulunan tandırı göstermek istiyorum.
Aa. Tamam, göster lütfen. Tandırı hatırlarsın belki.
Hemen çıkıyorum.
Hı.
Tandır evin hemen arka tarafında kalıyor Didem Hanım bu bölgede.
Tamam, gidelim. Tandırı kapatmamışlar. Tandır orada duruyor. Yani Hamit'in e, birinci eşi Gözel'i e, buraya oraya attığı söyleniyor.
Hamit'in
Daha sonra Hamit'in de aynı şekilde o tandıra o tandıra düşerek hayatını kaybettiği söyleniyor. Anlat lütfen sen de Ayşegül'cüm.
o tandır burası Didem Hanım, fakat burası bayağı çökmüş bir durumda, daha geniş bir alanmış. Ee, yeni ev sahibi ilk buraya geldiklerinde bu tandırın biraz daha geniş olduğunu söylüyor. Fakat e, kırılmış ve duvarlar içerisine çökmüş. E, Hamit'in düştüğü dedikleri tandır aslında evin hemen yan tarafında burada bulunuyor.
Bu tandır aynı zamanda Gözel'in bir
Diğer tarafına...
Hayır.
dakika bir dakika lütfen. E, bu tandıra Gözel düşüyor öyle mi Naciye?
Yok hocam.
Naciye Hanım.
Ben orada ben orada
Didem Hanım o Ağrı'da olmuş öbür olay.
Ha, o Ağrı'da oluyor.
yokum.
Tabii bu yıllar daha elli altmış yıl önce olmuş o.
Hamit buraya düşüyor. Ay, Hamit buraya düşüyor ama.
Evet, bu Balıkesir'deki evde.
E, Hamit buraya düşüyor.
E, tamam.
He, Balıkesir.
Evet, evet.
Senin kocan buraya düşerek hayatını kaybediyor.
Ben orada yokum o zaman.
Hı.
Ama,
Peki e, Hamit konuşmaya karar veriyor. Yani kızı öldürüldükten sonra, kızını öldürdükten sonra vicdan azabı çekiyor. Ve arkasından da tesadüfe bakın ilk karısı gibi. Ondan sonra o da tandıra düşerek e, hayatını kaybediyor.
evet. Evet.
Nasıl annesi nasıl öldüyse, e, öldürüldüyse e, baba da baba da aynı şekilde.
Hak etmiş bence.
Kimse kendi adaleti.
Az bile. Hak
O kadar nefret mi ediyorsunuz babadan?
etmişler bunlar ya. Vallahi çok nefret ediyorum.
Baba iyi değil ki.
O kadar baba bile olamaz.
Doğru. Doğru.
Doğru diyor bak.
Hiç iyi değil.
Hamit olunca bülbül kesiliyorsun ha.
Vallahi hiç iyi değil.
Bülbül gibi olabilir de diğer.
Didem Hanım az önce dedin ya işte babamın birinci eşi bu olay Ağrı'da oluyor.
Yok.
Doğru, Arda oluyor.
Daha belki elli yıldan fazladır yani.
Onu ben atladım. Doğru doğru. Önce ama şu ilk, ilk karısının hayatını kaybettiği gibi o da tandıra düşerek.
Sonra annemle evleniyor. Az önce evet. He, öyle.
Ya bu bir tesadüf değil bence yani.
Evet.
Asla tesadüf değil. Devam et Ayşegül.
Didem Hanım, o dönemde aslında evin girişi az önceki çıktığımız yer değildi. Bu hemen arka taraftan e, çıkılıyor.
Hı hı.
Hatta e, Naciye Hanımların söylediği dam dediği yer hemen şu yukarıda tuğlaların olduğu yer aslında evin damı olarak biliniyormuş. Fakat orası da yıkılmış şu an. E, ama eve, evin girişi tandıra doğru, yani tandırdan dolanıyorlar. Buradan geliyorlar.
Hı hı.
Hemen bu arkadan
Göster lütfen.
Cemile'yi, Hamit ve Mustafa'nın götürdük. Ormana doğru gittikleri yol aslında buradan gidiyor.
Oradan
Ha, bu yol mu? Bir dakika dursana. Naciye Hanım bu yoldan mı gidiyorlar?
E, bu yol.
Ha?
Bu yol.
hatırlıyorsun.
Hatırlıyorsun değil mi?
Bu yolu
Öyleydi.
Giderken baktın mı arkalarından? Bek, bekle lütfen.
ben o, o giderken arka, bakmadım o zaman. Hiç bakmadım.
Hiç bakmadın.
Yok.
Peki Cemile'yi öldürmeye götürdüklerini anladın mı?
Kim?
Sen Cemile'yi Hamit'le Mustafa baba oğul öldürmeye götürüyorlar.
Ha. Ha.
Bunu sen anladın mı?
Ben?
Heh.
Yok bilmiyorum dedi. Kardeşe götüreceğim misafir için yani.
O anda anlamadın.
He.
Fakat akşamüstü gelince üzerleri kan görünce o zaman anladın.
Tamam gördüm. He.
O zaman anladın. Devam et Ayşegül.
Anladım.
Bu, buradan bu yoldan mı gidip götürüyorlar?
Hele şükür.
Evet Didem Hanım, o dönem şu anki bulunduğumuz yer ise Hamitlerin e, salonu olarak e, biliniyordu. Fakat yeni ev sahibi dediğimiz gibi tadilat sokmuş eve ve bayağı değişmiş ev. Bu yoldan Cemile, Hamit ve e, Mustafa Bey bu yolu kullanarak ormana çıkıyorlar. Ormana devam eden yol burası.
Tamam. Şimdi Mustafa o günü siz orada devam edin. Arkasından o orada bir kuyu var. Oraya gidebilecekler zannediyorum. Yetişebilecekler. Ee, ve orada bir kuyuya önce öldürüyorlar korkunç şekilde ama ben şunu biliyorum. Yani Cemile de o kadar zayıf bir kız değil yani.
Yok.
Değil mi? Gizli tanık sen anlatır mısın? Cemile o sırada çok aslında biraz da güçlü kuvvetli bir kızmış değil mi?
Ya işte ben ilk sizin programınıza katıldığımda dedim ya, Mustafa Gürbüz'ün karısı diyor ya çok güçlüydü, zor zapt ettik.
Hı hı.
Elimden kaçtı, yakalarken saçını tutarken elimi ısırdı. Kız böyle çok şey bir değildi, böyle küçük, böyle zayıf değildi.
Evet.
Güçlü, kuvvetliydi yani.
Yani o sırada sizin şeyde yani Fatmaların babası da Cemile'nin babası da e, topallıyor. Yani yaşı da kaç? yetmiş beş falan mı? O, o civarda falan.
Daha fazla vardı.
Daha mı fazla?
E, ancak
Hayır, daha fazla.
Dolayısıyla
yürüyordu o.
doksan,
babanızın, e, babalarının, babalarının bu cinayeti tek başına işlemeleri biraz zor gibi duruyor.
doksan beş.
Aa.
Mustafa da tek başına işleyemez. Biri, biri daha yardım etmiş olmalı diyorsunuz.
Didem Hanım o son e, Cemre on sekiz falan ya öyle küçük değilmiş. Da kaç yıl geçiyor yani.
Tamam tamam anladım.
on yedi on sekiz yaşında yani son halini.
Ama bak sen de uzun boylusun. Yani kısa boylu bir kadın değilsin. Uzun boylusun. Evet. Yani yapılısın. Cemile de o kadar, yani bildiğim kadarıyla benim o ifadelerden de gördüğüm kadarıyla Cemile de güçlü bir kız. Böyle direniyor. Hatta işte iddiaya göre Naciye, Hatice onu dövünce o da onlara ona saldırıyor. Kendisini korumaya çalışıyor.
Ben demiyorum.
Ee, ha?
Ben ben dövmedim diyor. Peki e, yani o sırada aslında e, sadece Mustafa ve babası Hamit değil, Hatice de onlarla birlikte gidiyor iddiaya göre. Biz Mustafa ile konuştuk.
Ayşe de görmedim. Hiç görmedim.
Hatice görmedim diyorsun.
Bile görmedim gitti Ayşe.
Mustafa'yı gördün ama değil mi?
Mustafa Hamid'i gördüm yani.
Tamam.
He.
Gizli tanık bir şey söylüyor. Söyler misiniz lütfen?
Yediler ona.
Buyurun. Bir şey söyle.
Ya şimdi Hamit Gürbüz doksan beş yaşındaydı o zaman.
Heh.
Ya
Aa, doksan beş.
Ama güçlüydü, çok güçlü.
doksan beş yaşındaydı.
Ha.
Bastonla yürüyordu, zor yürüyordu.
Aa yok yok, baston baston değil. Yok, çok güçlüydü.
Bastonla yürüyordu. Köyde
Yok.
Bastonu vardı, vardı.
herkese sorabilirsiniz. Bakın köyde
Görmedim, baston görmedim hiç.
Vardı.
bastonla yürüyordu.
Benim evime de geldi, bastonla yürüyordu.
Bilmiyorum, ona görmedim.
Şöyle yapalım.
Bas
Her şeyi görmedim diyorsun.
Mustafa, üvey abi Mustafa, üvey abiniz Fatma, Mustafa, senin üvey, üvey oğlun Mustafa. Ne dedi? Bir dinlemek ister misin?
He.
Bir dinleyelim ama biz şöyle onu bir seslendirdik.
Tamam.
Bir gelsin Mustafa'nın söyledikleri ekranlara lütfen.
Hep konuşuldu, hep anlatıldı. Kesin kes öldüren babamla Mustafa.
Öldürmeseydik rezil olacaktık millete dedi. Evet.
Cemile'ye ne oldu?
Ben işe gidiyorum. Babam oduna gidiyor geliyor. Sürekli, anladınız mı? Bak benim kardeşim Neriman az çok söylüyor. Ben giderdim gelirdim işe. Bazen iki gün bazen üç gün süreyle. Benim babam gitmiş gelmiş. Benim bundan ormandan haberim yok. İnsan kendi kardeşini neden öldürsün ya? Benim Balıkesir'de otuz yıldır ne yaptığımı ne ettiğimi herkes biliyor. Kimseye zararım yok. Herkesin işini görmüşüm. Gidin muhtarlara sorun. Vahşet bu. Kendileri bozuk olduğu için herkese iftira atıyorlar. Resul de ben öyle bir şey ne gördüm ne duydum.
Cemile istemiyor ki evlenmeyi. Zorla veriyor. Ben hapse çıkacağım, çocuklar seni dedi, hepsi temizleyeceğim.
Cemile nasıl gelin oldu?
Kardeşimi evlendirdim, Balıkesir'e yerleştirdim. Oradan askere gittim. Benim hanım Ağrı'da kızları kimseye vermez. Benim hanım Balıkesir'e geldi. Bir kere Balıkesir'e geldi. Cemile'yi bir kez gördü zaten. İki aylık hamileydi. O zaman hiç ilişkisi yok Cemile ile. Babalık öldükten sonra analık da kocaya gitti. Herkes biliyor. Dünürlerime sorun. Kendileri beğendi Cemile'yi. Hepsi genç, kendileri istedi. Hepsine insanlık yaptım. Allah rızası için bunu yaptık. Benim babam yaşlıya vermiş. Ben bunu bilmem.
Cemile'yi öldürmedim.
Ablacım ben o kadar vahşi bir insan mıyım? Cemile benim kardeşim, niye öldüreyim ya? Bir de Cemile'yi öldürecek kadar vahşi miyim? İnsanlık dışı bir insan mıyım ben? Ya ben dört tane yetim büyüttüm, baktım, topluma kazandırdım. Ben neden kardeşimi öldüreyim? Ben öldürseydim Zeliha kardeşim yedi tane koca değiştirdi. Sorun kendiniz, bakın benim dememe gerek yok. Canı veren Allah, Allah alır. Anladınız mı?
Duymak istemiyorum ya bunun sesini.
Anladın mı neler söyledi?
Hepsi yalan, komple yalan.
Hepsi yalan, yemin ederim. Ah.
Vallahi yemin ederim hepsi yalan. Ha.
Zaten vahşi diyor zaten.
Yalan.
Sakin olun. Bir Naciye Hanım'la
Hepsi yalandı, yemin ederim. O kadar
Sakinim, sakinim.
konuşabilir miyim?
üzüldüm ki bunu daha çıkartmayın ekrana.
Ya çıkarmayı boş, ona boş ver.
Yok yok.
Çıkarma televizyona.
Dur, dur.
Benim tansiyonum var, sonra ben çok rahatsız oluyorum.
Hepsi yalan, komple yalan.
Ama o, olmazsa nasıl konuşacağız? Şimdi bak diyor ki ben Naciye Hanım o sırada orada ya, evde ya, sormam lazım.
Evet.
Diyor ki ben diyor o sırada diyor evde değildim diyor.
Evde, nereye, nereye gitti ona?
Hı,
Evdedir canım.
Evde.
ondan sonra.
Az önceki bu yayın var ya konuştu.
Hı.
Hep bir kelime doğru değil.
Yok, hepsi yalan.
Ha, hepsi yalan.
Devam edelim.
Ben biliyorum.
Biz yani niye ısrar ediyoruz?
Özür dilerim, sormama izin verin kurban olayım ya.
Buyurun.
Tamam, tamam.
Allah'ım yarabbim. Şimdi e, diyor ki benim karım diyor Hatice Cemile'yi bir kez gördü diyor.
Ya.
Ne bir kez?
Cemile, senin kardeşin Hatice Cemile'yi bir defa mı gördü?
Ha. Na gördü. Her zaman görüyor Cemile.
Na diyor, hayır diyor. Yani na hayır demek.
Ya ona hepsi komple yalan.
Türkçe konuş.
Komple.
Türkçe biliyorsun zaten. Hadi.
Komple yalan.
Türkçe güzel konuşuyor canım.
Biliyorum, hepsi biliyorum. Komple yalan.
Yani Hatice oradaydı, evdeydi.
Ya aynı yerde yaşıyorlar.
Ya hep zaman her zaman evde yani.
Hatice Cemile ile beraberdi.
Hepsi beraber tabii.
Ha, o zaman Mustafa. Bütün ses kayıtları bizde, biz bunu
Hepsi yalan.
Mustafa
savcılarımızla da e, şey JASAT'la da herkesle de paylaşırız seve seve.
hepsi yalan.
O da aklınca öyle.
Hamid bile yaşlı bile güçlü ama Hamid çok güçlü.
Kim var dediniz? Bir tanık var değil mi telefon altında?
O kadar.
Alo, kim var dedin Hakan? Tamam. Telefon altında diğer tanık var. Ee, şimdi alo, hatta mısınız? Alo. Duy- Ha, duyuyor musunuz beni?
Alo. Ben duyuyorum.
Tamam, diyor ki Mustafa, e, Cemile'nin üvey abisi. E, ben diyor e, o sırada babam onlar olaylar olduğunda evde değildim. E, Resul'ün e, kız kardeşine Cemile'ye gördüm. Benim karım Hatice de diyor Cemile'yi bir defa gördü diyor.
Onu köydeki insanlara sorarsınız. Onlar hep birlikte aynı evde yaşıyorlardı.
Naciye zaten diyor biz birlikte yaşıyorduk diyor.
E zaten birlikte yaşıyorum ben.
Evet.
Ben yalan demedim.
Aynı. Hepsi, hepsi birlikte yaşıyorlardı.
Ya büyük.
Olmaması mümkün değil.
Hatta diyor ki bana iftira atıyorlar diyor.
Tamam biz iftira atıyoruz.
Ha. Ha.
O köye sorun köy.
Ha.
Millet niye onu ona iftira atsın ki?
Hep, hep.
Kim onu günahını alsın?
Naciye Hanım sen bu Mustafa'dan korkmuyorsun değil mi?
Korkmuyorum. Bu zaman korkmuyorum Mustafa'dan.
Korkma canım. Kim o?
Eskiden çok korkuyorum ama bu zaman korkmuyorum.
Çok mu korkuttu seni?
Eskiden bile korkuyorum çok yani.
Ben diyor dört tane yetim büyüttüm. Naciye Hanım'ın kızlarına baktım, çocuklarına baktım diyor.
Yok, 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 hayır.
Hepsini ben büyüttüm diyor.
Hepsi yalan. Nerede büyüdün?
Ee, arkasından diyor ki Zeliha diye kardeşim var diyor. Yedi tane koca değiştirdi.
Aha.
Ee, sorun kendiniz bakın, benim dememe gerek yok. Canı veren Allah, Allah alır, anladınız mı diye biraz da ben öldürseydim diyor. E, Zeliha'yı öldürürdüm diyor. Onu söylemeye çalışıyor. Yedi tane koca değiştirdi diyor.
Hmm.
Gizli tanık, buna ne dersiniz?
Ya şimdi ben ne diyeyim ona ki? Şimdi o elbette öyle savunacak kendini. Şimdi kalkıp da yaptım diyemez. Yani ben ne diyeyim?
Ama e, ben Fatma o dönemde e, Hatice karısı Hatice evde mi? Sen ne biliyorsun? Ne konuşuluyordu?
Ne zaman?
Yani Cemile'yi öldürdükleri sırada Hatice evde değil mi?
Tabii ki evde.
Tamam şimdi.
Aynı evdeler.
Tamam. E, gizli tanık size de soruyorum tekrar. O sırada Hatice evdeydi değil mi?
Tabii ki hepsi Naciye, Hatice, Hamit Gürbüz, Mustafa hepsi aynı evde yaşıyorlar.
Naciye'ye da sorabilirsin.
Tamam, kayıtlara girsin diye bir daha söylüyorum.
Aynı evde yaşıyorlar yani.
Mustafa'nın kendisi, karısı, marısı, kızlarımızları, bir gelinleri varmış. Hepsi yayınları izliyorlar. Bakın sizin babanız e, ve şeyiniz, işte kayınpederiniz diyorlar ki şey, buradaki kadınlar yalan söylüyor. O sırada Hatice de evdeydi. Hatta bunu kim söylüyor?
Hep
Hatice'nin ablası Naciye Hanım söylüyor.
doğrudur. Komşu.
Cemile ile Cemile ile Hatice aynı evde ne kadar yaşadılar?
He. Ya ne kadar mesela yani hatırlıyorum mesela iki ay falan hep Resul'de.
Çok yaşadı.
Hep
Ama sizin evinizde de yaşadı mı?
yaşadı, hep hep Resul'de.
Tamam.
Yaşadı, yaşadı.
Yani Hatice, Mustafa'nın karısı,
Yaşadım, yaşadım, tabii yaşadım.
Tabii her gün kavga
Mustafa'nın Mustafa'nın
He.
ediyorlar, dövüyorlar.
karısı Hatice, Cemile'yi,
Ya kavgayı boş ver.
Tabii ki.
e, onu boş ver. Tamam, onu girmeyelim şimdi. Cinayeti konuşalım diyor.
Ya zaten öyle yani.
Zaten önemli olan budur.
Bence de öyle. Aynı fikirdeyim seninle.
Kavgayı hep araya koyuyor. Kavgayı boş ver. Cinayeti çıkart o yere.
Kavgayı araya koyuyor, bir de diyor ben çocuklara baktım.
O kavgayı hepsi yalan. Ona, ona ortaya koyma.
Sürekli diyor, tam çocuklara baktı, iyi yaptı. Öyle değil mi Didem Hanım?
Cesedi, cesedi çıkarın ortaya.
E doğru diyorsun.
Ya ne ona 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 ona.
Aynen. O diyor
O ona hepsi
Peki.
çocuklara baktım.
yalan.
Bakmış ne?
Sonra da Hamit'i, babasını da Mustafa mı öldürdü?
Bilmiyorum orada, orada yokum ki.
Hı, bak.
Hiç doymadı.
Yok ben orada yokum.
Evet.
Antalya'dayım.
beş altı ay sonra çünkü baba da şüpheli bir şekilde hayatını kaybediyor.
Ben orada yokum o zaman.
Didem Hanım, ben de bir şey hatırladım yeni.
O hatırladığı şey bir
Abla ne?